Evet arkadaşlar, bugün de özel dörtgenler konusuyla birlikteyiz. Şimdi nedir özel dörtgenler? Bunları tek tek tanıyacağız. Bu derste sadece dörtgenlerin özelliklerini vereceğim. Bir dahaki derste de soru çözümü yapacağız. Şimdi özel dörtgenler nelerdir? Onlara bakalım. Bir dikdörtgen. Şimdi dikdörtgen nedir? Kenarları birbirine dik ve karşılıklı kenarları eşit olan dörtgene dikdörtgen diyoruz. Normal dörtgenden farkı ne? Kenarlarının dik olması ve karşılıklı kenarlarının paralel olması. Şimdi bunu ben size şu anda herkesin evinde en çok bulunan malzemeyle anlatacağım. Nedir bu? Makarna. Şimdi birbirine eşit boyda iki tane makarnamız var. Bunların boyları birbirine eşit. Şimdi bunların tam orta noktasından şu şekilde koyduğumuzda, bak şu şekilde koyduğumuzda şu dört köşesini birleştirdiğimizde dikdörtgen elde ederiz. Böyle yapsak da dikdörtgen elde ederiz. Böyle yapsak da dikdörtgen ederiz. Bunu açabiliriz. Tam birbirine dik oldukları anda ise elde ettiğimiz şekil, bakın şu şekilde tam birbirine dik koyduğunuzda elde ettiğiniz şekil artık kare olur. Yani bu aradaki açı dik değilse dikdörtgen elde edersiniz. Bu aradaki açı tam dik olursa kare elde edersiniz. Dikdörtgenle kare arasındaki en önemli fark budur. Aradaki açı dikse karedir. Aradaki açı dik değilse dikdörtgendir. Şimdi dikdörtgenin özelliklerine bakalım. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine paraleldir ve eşittir demişiz. Evet, karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yani şu kenar şu kenara paraleldir. Yine bu kenarda bu kenara paraleldir ve uzunluk olarak da birbirine eşittir. Yani burası A ise buranın uzunluğu da A'dır. Buranın uzunluğu B ise buraya da B'dir diyebiliriz. Şimdi çevresi nasıl hesaplanıyor? Bunu 5'te ve 6'da da görmüştük. Hızlıca geçiyorum. Çevresini nasıl hesaplıyoruz? Uzun kenarıyla kısa kenarını toplayıp 2 ile çarpıyoruz. Niye 2 ile çarpıyoruz? Çünkü 2 tane uzun kenar, 2 tane de kısa kenarımız var. Alanımız nasıl bulunur? Dörtgenlerde, daha doğrusu dörtgenlerde alan genellikle dik kenarların çarpımı şeklinde bulunur. Dik kenarları çarpıyoruz. Köşegenleri birbirine ortalar. Az önce makarnalarla anlatmıştım. Köşegenleri birbirine tam ortalayacak ve uzunluk olarak birbirine eşit. Dikkat ederseniz eşit uzunlukta iki makarna çubuğu seçmiştim. Köşegenler dikdörtgeni 4 tane üçgene ayırır. Ve bu üçgenler karşılıklı olarak birbirine eşittir. Onu da şu şekilde gösterebilirim size. Şu şekilde bakın. 1, 2, 4 tane üçgene ayırıyor ve bu karşılıklı üçgenler birbirine eşittir. Mesela şu iki üçgen birbirine eşittir. Bakın koyduğunuz zaman üst üste geliyor. Yine bu iki üçgen de birbirine eşittir. Bunlar da üst üste gelir. Karşılıklı üçgenler birbirine eşittir. Şimdi dikdörtgen özellikleri bu kadar. Aynı zamanda şimdi bu üçgenler birbirine eş olduğu için bakın şu açılar birbirine eşit çıkıyor. Dolayısıyla eş üçgen oldukları için şunlar da tabii ters açı oldukları için birbirine eşittir. Yine üstteki üçgenin alttaki üçgen de birbirine eş oldukları için açıları birbirine eş çıkar. Şimdi kareye gelelim. Karemiz ne demiştik az önce? Makarnalar birbirine dik olduğu anda bir kare oluşur. Şu şekilde. Makarnalar birbirine dik olduğu zaman da köşelerini birleştirdiğiniz zaman, uç noktalarını birleştirdiğiniz zaman kare elde edersiniz. Şimdi karenin özellikleri nelerdir? Tüm kenarları birbirine eşittir. Her birine A diyelim. Ve karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Çevresi 4 tane A var çevresinde. Dolayısıyla çevresi 4A'dır. Alanı ise yine dik kenarların çarpımı olacağından A çarpı A'dır. Köşegenleri birbirine eşittir. Az önce gösterdik ve birbirine diktir. Köşegenler kareyi 4 eş üçgene ayırır. Bakın 4 tane eş üçgen. 1, 2, 3 ve 4 tane eş üçgen. Bunların 4'ü de birbirine eşittir. Ve aynı zamanda 4'ü de ikizkenar dik üçgendir arkadaşlar bunları. Bakın sonuçta şu kenar şuna eşit olacak orta nokta oldukları için. Kenarlar eşit. Açı da 90 derece. Demek ki hem ikizkenar hem de dik üçgen. Şöyle gördüğünüz gibi dördü de birbirine eşit. Dolayısıyla hem ikizkenar hem dik üçgen ise şimdi 90 derece. Şu ikisinin toplamı 90'ar derece olacağından ne olur? 45'e 45 olur. Burası da 90 derece. O zaman buraya da 45'e 45 kalır. Yine buralar da aynı şekilde 45'e 45'tir. Buralarda 45'e yine <clears throat> 45'e 45 olur. Şimdi bu üçgenler ikizkenar dik üçgenlerdir dedik. Köşegenleri bulundukları köşelerdeki açıların açıortayıdır. Dikkat ederseniz evet 45'e 45, 90'ı 2'ye eşit parçaya böldü. Buna da ne diyoruz? Açıortaydır. Evet, gelelim paralel kenara. Şimdi paralel kenarda dikkat ederseniz köşegenler birbirine eşit değil. Uzunluk olarak. Bakın bir tanesi uzun, bir tanesi kısa. Şimdi bunu da yine makarnalarla anlatalım. Şimdi birini böyle koyduk, birini böyle koyduk. Orta noktalarından koyduk ama birinin boyu kısa, birinin boyu uzun. Şimdi şu dört köşeyi birleştirdiğimiz zaman bir paralel kenar elde ederiz. Böyle de olabilir, böyle de olabilir. Ta ki dik olana kadar. Dik olduğu zaman ne elde ederiz? Dik olduğu zaman da bir paralel kenar elde ederiz. Ama buna aynı zamanda eşkenar dörtgen diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki şeklimizde o olacak.
Yeri gelmişken anlatayım. Bakın aradaki açı dikse eşkenar dörtgen, aradaki açı dik değil ise şu şekilde ise köşeleri birleştirdiğiniz zaman paralel kenar elde edebilirsiniz. Bunu da evde rahatlıkla deneyebilirsiniz. Şimdi gelelim paralel kenarımızın özelliklerine. Şimdi paralel kenarımızın özellikleri nelerdir? Kenarları birbirine paralel ve eşittir. Yani şu kenar şu kenara paraleldir ve uzunluk olarak birbirine eşittir. Yine bu kenarda bu kenara paraleldir ve uzunluk olarak eşittir. Yani buna A dersem buna da A derim. Buna B dersem yine buna da B derim. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Yani şuradaki açı ile şuradaki açı aynı zamanda şuradaki açıyla da buradaki açı, karşılıklı açılar birbirine eşittir. Ardışık açıları toplamı 180'dir. Ardışık açılar mesela şu ikisinin toplamı, bunlar ardışık olduğu için ikisinin toplamı 180. Yani burası 120 ise burası 60. Bununla bu ardışık. O zaman burası 60 ise burası 120. Bakın bu 120 ise bu da 120 çıktığını bulduk zaten. Yine ardışık açıların 180 olduğunu söyledik. Buraya 120 yazarsak burayı da 60 derece olarak buluruz. Köşegenler birbirine ortalar. Yani ikisinin de orta noktasıdır ama uzunluk olarak birbirine eşit değildir. Yani şuradaki uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. Şu uzunlukla da bu uzunluk birbirine eşit olur. Birbirini ortalar ama boyları birbirine eşit değildir. Zaten boyları birbirine eşit olsa dikdörtgen oluyor. Köşegenler paralel kenarı 4 adet üçgene ayırır. Gördüğünüz gibi. Bu üçgenlerden karşılıklı olanları birbirine eşittir. Dikdörtgende olduğu gibi. Şimdi bakın birini buraya koydum. Şu şekilde 4 tane üçgen ayırdığını gördünüz ve bu 4 üçgen karşılıklı olarak birbirine eşittir. Mesela şu kahverengili çizdiklerim şu şekilde birbirine eşittir. Bakın eşittir. Aynısıdır boyut olarak. Diğer ikisi de birbirine eşittir. Evet. Karşılıklı üçgenler birbirine eşittir. Bu durumda ne diyoruz? Zaten şu iki açı mesela ters açılardır değil mi? Bunlar zaten birbirine eşittir. Şu açımızla şu iki üçgen eş üçgen olduğu için şu açımızla bu açımız da birbirine eşittir. Bunu aynı zamanda bakın bir önceki şeyde vermiştik. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açı. Şuradaki Z harfini görüyorsunuz değil mi? Z harfinden dolayı şu açıyla mesela bu açıya x dersem şu açıya da x diyebilirim. Aynı şekilde şuradaki z'yi kullanabilirim bakın. Şu açıya y dersem yine karşılığında şu açıya y derim. Bakın şurada M harfi de var görüyorsanız. Yani şu ikisinin toplamı bize burayı verebilir. Aynı zamanda bakın şuradaki z'yi de kullanabilirsiniz. Yani şu açıyla da şu açı birbirine eşit.
Aynı zamanda şu açımızla da şu açımız Z kuralından dolayı birbirine eşittir. Yani buradan şunu anlayabilir miyiz? Şu kenar açılarından birini biliyorsak hemen hemen hepsini bulabiliyoruz demektir. Evet, şimdiki şeklimiz eşkenar dörtgen. Az önce makarnalarla göstermiştim. Değil mi? Makarnalar arada her 90 dereceden farklı bir açı varsa paralel kenar oluşturur. Ama aradaki açı 90 derece ise buna özel olarak eşkenar dörtgen diyoruz. Ha, bu da bir paralel kenardır ama paralel kenarın özel bir durumudur. Nasıl özel bir durumu var? Dört kenarı da birbirine eşit. Yani şurası A, burası A, burası A ve yine burası da A'dır. Dört kenarı birbirine eşit olan paralel kenarı da eşkenar dörtgen deriz. Eşkenar dörtgenler arasındaki fark nedir? Sadece köşegenlerinin dik olmasıdır. Diğer hemen hemen çoğu özellik burada da geçerlidir. Tabi bunun paralel kenara göre ekstradan özellikleri vardır. Nedir onlar? Bakalım şimdi. Tüm kenar uzunlukları eşit ve karşılıklı kenarları paraleldir. Yine bunlar buna paralel. Bu da buna paralel. Karşılıklı açıları birbirine eşittir. Paralel kenarda olduğu gibi şu açıyla şu açı, yine bu açıyla da bu açı birbirine eşittir. Ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Paralel kenarda da vardı bu özellik. Köşegenler birbirini ortalar ve birbirine diktir. Paralel kenarda sadece ortalar demiştik. Ve burada aynı zamanda ne diyoruz? Birbirine diktir diyoruz. Köşegenler bulundukları köşelerin açı ortayıdır arkadaşlar. Yani şu açı şuna eşittir. Dolayısıyla şunlar da birbirine eşit oluyor. Karşılıklı açılar da birbirine eşit olduğu için yine şu açılarımız ve şu açılarımız birbirine eşittir. Açıortaydır dedik. Köşegenler eşkenar dörtgeni 4 tane eş üçgene ayırır arkadaşlar. 4 eş üçgen. Bakın şimdi şu 1, şu 2, şu 3, bu da 4. Bu 4 tane üçgen birbirine eşittir. Var mı burada problem? Yok. Şimdi eşkenar üçgeni günlük hayatta aslında görüyorsunuz. Nerede görüyorsunuz? Kıyafetlerde baklava deseni denir buna arkadaşlar. Aynı zamanda eskiden köy düğünlerinde evde açılan baklavalar bu şekilde kesilirdi. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi böyle durunca çok paralel kenardan ayırt edilmiyor ama şimdi şu şekilde baklava desenli, tam da düzgün çizemedim. Şöyle çizmem gerekirdi. Evet. Baklava desenli gömlekler, hırkalar, trikolar mevcut. Şu şekilde desenler halılarda falan da karşınıza çıkar. Evet, bu da eşkenar dörtgen. Şimdi yamuğa geçelim.
Şimdi yamuk nedir? Yamuk basit bir şekildir aslında. Sadece paralel iki tane doğrumuz var. Bunların doğru parçamız var. Bunların boyları birbirinden farklı olabilir. Boyları iki tane paralel doğru parçasını çizip köşelerini birleştirdiğinizde yamuk elde edersiniz. Şu şekilde iki tane paralel uçlarını birleştirdiğinizde yamuk şeklini elde ediyorsunuz. Şimdi yamuğun, normal sıradan bir yamuğun çok fazla bir özelliği yok. Ne var? Aynı yan kenara ait açıların toplamı 180 derecedir. Ne demek aynı yan kenar? Mesela yan kenarımız bu. Buna ait açılardan biri bu. Bir de bu. Şu ikisinin toplamı 180 derecedir. Nereden geliyor bu? U kuralından arkadaşlar. Bakın şurada bir U harfi var. Yine aynı şekilde burada da bir U harfi var. O zaman bu kenara ait açıların toplamı da ne olacak? 180 derece olacak. Şimdi burada köşegenler birbirini ortalamaz. Ortalamak zorunda değil daha doğrusu. Köşegenler birbirine dik olmak zorunda değil. Ha, dik olabilir mi? Evet olabilir ama olmak zorunda değildir. O yüzden bunu özellik olarak veremeyiz. Başka ne özelliğimiz var? Sadece alt ve üst taban birbirine paraleldir ve açıların toplamı, şu yan kenarları oluşturan açıların toplamı 180 derecedir diye bilmemiz yeterli şu an için. Şimdi gelelim ikizkenar yamuğumuza. Şimdi yamuktan farkı ne bunun? İkizkenar yamuk, yani şu yan kenarları birbirine eşit olan yamuktur. Şimdi yan kenarları eşit, aynı zamanda tabanları da birbirine eşittir arkadaşlar. Bunların taban açıları birbirine eşit. Dolayısıyla üst taban açıları da birbirine eşit. Aslında ikizkenar yamuk şudur. İkizkenar üçgenin, bir tane ikizkenar üçgenimiz var elimizde. İkizkenar üçgenin belli bir yerden kesilmiş halidir. Şuradan kestiğimiz zaman ikizkenar üçgenin doğal olarak şu açılar birbirine eşit. Burada oluşan açılar da doğal olarak birbirine eşit olacak. Şimdi ikizkenar üçgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Ama birbirine ortadan kesmez, kesmek zorunda değil. Sadece boy olarak birbirine eşittir. Daha birçok özelliği var ama şu an için bu kadar bilmeniz yeterli. Şimdi dik yamuğumuz var bir de. Dik yamuk nedir? Bir kenarı, kenarlarından biri, yan kenarlarından biri tabanlara dik olan yamuğa da dik yamuk diyoruz. Bu kadarını bilmeniz şu an için yeterli. Son şeklimiz deltoid arkadaşlar. Şimdi deltoid nedir? Deltoid yine makarnalarla anlatalım. Şu bildiğiniz küçük T harfi. Şimdi küçük T harfinden şöyle tam şu büyük olanı küçük olanı ortalasın. Tam orta noktası olduğunu düşünün bunu. Dik. Birbirine dik iki tane doğru parçasının uçlarını birleştirdiğinizde deltoid elde edersiniz. Hani bildiğiniz uçurtma şekli aslında günlük hayatta genelde uçurtma formunda görürsünüz bunu. Şimdi deltoidimizin özellikleri neler? Tabanları aynı olan iki tane ikizkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşur. Mesela şöyle iki tane ikizkenar üçgenimiz var elimizde.
İki tane ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenar üçgenin şu tabanları birbirine eşit uzunluk olarak. Bunları şu şekilde birleştirdiğimizde deltoid elde ederiz. Yani iki tane ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgense o zaman şu açıyla şu açı birbirine eşit midir? Eşittir. Yani şuradaki iki açının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı durumda alttaki de ikizkenar üçgense şu açıların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikizkenar üçgense eğer o zaman şu açının şuna eşit olduğunu, kenarın bu kenara eşit olduğunu, yine bu kenarın da bu kenara eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikizkenar üçgende tepeden tabana indirdiğimiz dikme aynı zamanda açı ortaydı. Şu açının şuna eşit olduğunu ve aynı zamanda şu açının da şuna eşit olduğunu, yani bunların açı ortay olduğunu söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda uzun olan, genelde uzun olan, her zaman öyle diyemeyiz ama köşegenlerden biri diğerini hem ortalar hem de tam ortadan, hem dik keser hem de tam ortadan keser. Hem dik hem de ortalamış olur. Bunu da nasıl gösterelim? Şöyle 3 çizgiyle gösterelim. Şimdi özelliklerimizi hızlıca tekrar edelim. Tabanları aynı olan iki tane ikizkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşur dedik. İkizkenarların köşelerini birleştiren köşegen, yani ikizkenarların köşelerini birleştiren köşegen, pardon şu. Aynı zamanda açıortaydır. Köşegenler dik kesişir. Köşegenlerden biri diğerini ortadan keser. Açıortayın olmadığı açılar, yani şu açıyla şu açı birbirine eşittir. Evet, dörtgenlerimiz bu kadar. Bunları özelliklerini defterinize yazıp kavramaya çalışın. Bir sonraki dersimizde de bunlarla ilgili soru çözeceğiz. Görüşmek üzere.